Bütün marşları çalabilir şu an.
Evet, Kadir de burada.
Evet, merhaba.
Günaydın Kadir, 42K. Hadi başarılar.
Teşekkürler.
Abi size de günaydın.
İbrahim'in gelmesi lazım.
Başarılar.
Sağ ol, sana da teşekkür ederim.
Senin de.
Evet. Maratonuna hoş geldiniz. Sizleri burada güzel bir koşuya başlamadan önce İstanbul'umuzun sıcaklığıyla selamlıyorum. İki kıtanın o birleştiği anın en sıcak duygularıyla selamlıyorum. Sevgiyle, barışla, huzurla güzel bir koşu olmasını diliyorum.
4, 3, 2, 1, go! Ve Türkiye İş Bankası 46. İstanbul Maratonu'nda 42K yarış startı verildi. Tüm sporculara başarılar diliyoruz. Harika bir parkurda dünyada iki kıta arasında koşulan tek maraton olma özelliğine sahip bu organizasyonda İstanbul'un büyüleyici manzarası eşliğinde harika bir parkurda Türkiye İş Bankası 46. İstanbul Maratonu'nun 42K
Türkiye İş Bankası 46. İstanbul Maratonu'nda 42K yarış startını verdik ve biraz sonra 15K için de startın
Harikasınız İstanbul! Türkiye İş Bankası 46. İstanbul.
Abi günaydın. Herkese başarılar.
Yarış süresi 15K için 2 saat 15 dakikadır. Yarışı
Ve son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ve yarış başlıyor.
Hocam müthişsiniz.
Bravo gençler.
Hop. Evet arkadaşlar, sabah antrenmanı bitti. 12 kilometreyi tempolu koştum ve bıraktım. Ayağım ağrıyor biraz. Zorlamak istemedim. Zaten 15K'da herhangi bir ödül yok. Şimdi tadını çıkaracağız. Selam.
Mustafa Hoca burada ne yapıyor? Zaten 15 kaymış.
15. Şu anda tam 3, 3,5 kilometre kaldı. Ya da 2,5. Kaç kaldı Hasu?
Benim vallahi sanırım bir 30 falan
Ha, senin 30 var. <laughs> Bravo sana. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Biraz yavaşlamam lazım.
Süpersiniz. Bravo Mali. Bravo Mustafa. Bravo abi. Kolay gelsin. Evet. Abi size de ayağınıza sağlık. Evet, maraton devam ediyor. Abi süpersin. Biz bitirdik. 15K bitti. Maraton devam ediyor. Arkadaşlara başarılar. Süpersiniz. Bravo. Bravo. Spor ilaç gibidir. Hastane gibidir yazmış abi. Spor ilaç gibidir. Evet. Bravo arkadaşlar.
Bravo hocam.
Bravo, süpersiniz. Bravo, süpersiniz. Bravo maraton. Tebrikler abi, tebrikler, selamlar. Tebrikler. Bravo. Tebrikler.
Tebrikler.
Bravo abi, süpersin. Tebrik ederim. Bravo. Sağ ol abi, teşekkürler. Bravo.
Çiplerimizi lütfen geri dönüşüm için iade edelim.
Bravo. Bravo. Abi ne haber? Nasıl geçti?
65 dakika iyi.
Ayağına sağlık.
Sağ olasın, kolay gelsin.
Bravo. Bravo. Bravo abi, süpersin. Bravo, süpersin. Bravo. Bravo abi, süpersin. Kim geliyor ya? <laughs> Ayağına sağlık Ahmet abi, nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim.
Ha?
Sen nasılsın?
Nasıl geçti?
Güzel geçti, güzel Geçti.
Harikasın.
Keyifliydi. Sen nasılsın?
İyiyim abi, ben de 12 kilometre tempo yaptım, bıraktım. Hadi gidelim.
Antrenman koşusu oldu.
Aynen. Selçuk abi bravo. Harikasın. Selçuk abi gitti. Bravo.